Bu gerçek yani. Ve yanlış kurarsa herif, böyle dijital dönemden önce bunlar her yerdeydi. Yanlış kurarsa hakikaten bir sakatlık olabilir. O yüzden böyle duayen adamlar yapardı hep. Hala da yapılıyor birazcık. Oğlum kafaya sıkma değil, sahte mermi değil, squib olması lazım. Ne, sahte mermi falan yok oğlum. Kuru sıkı sıkıyor. Ama şimdi şöyle bir saçmalık var. Neyse geçelim. Ama bu kadar assassin bir Slav karı boş mermi sıktığını anlamıyor mu? Anladınız mı? Nasıl anlamıyor yani? Bu kadar mı?
Ya o bulunduğu noktaya geldikten sonra artık bir şey yok yani. Mantığı yoktur artık. Mantık işletme.
Evet, ama yani güzel. Yani gerçekten stunt sektöründe kullanılan squib işte şeyi unuttum, Türkçesini unuttum.
Okey. Oynat bakalım. Ve bir efsanenin girişi. Eyvallah Ramazancığım. Teşekkür ederim. Kapatabilirsin. Bugünlük bu son bölüm olsun. Yarın kaldığımız yerden devam edelim. Bayağı uzattık bugün. Yetişsin diye yapacak bir şey yok. Dizinin en ikonik antagonistlerinden biri ama onu da yarın konuşalım.